Bu kim?
Oğlum bekle sana smoke atacağım.
Babacığım Mafya Gaming, o gaming, bu gaming, herkesi bu bütün gamingler öldü ham.
Harbi yok ettin de.
<laughs> Daha ben ne yapayım lan burada? Şuradan bir çıkabilir miyim Allah'ın belaları? Çıkmıyor mu? Yumruk atıyorum lan.
Lan yumruk atıyor.
Lan. Oh. <laughs> Nere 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 nere? <laughs> Aynen kanks, aynen kanks, banks. Oo, sen bir binsen arabaya, bin arabaya, arabaya bin.
Abi nasıl yaptın?
Oh.
Oho.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni yoksa Psychologic bir P U B G Mobile videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısındayım. Yeni modumuzun tam anlamıyla ilk maç olacak. O yüzden beğenecekleriniz fazlasıyla önemli. Zaten güzel bir intro izlemişsinizdir. Bir de dün Alihan. Ne oldu bu başlık?
Ya ben ne yaptım ya?
Yani üç ayda böyle video atıyoruz, zaten alışmışsınız. Modun son maçı olarak atacağımız şeyi son elveda diye atmış. Ama merak etmeyin, hiçbir yere gittiğim yok diyorum efendim. Çok da fazla lafı uzatmadan sizler güzel bir intro atarken bizler de hızlıca o zaman maça geçelim diyorum. Let's go. Şu girişe harbi bak, bu giriş çok iyi olmuş ya. Gerçekten titriyor yani, anladın mı? Oyunun içindeymişsin, o vibe'ını veriyor. Bu arada dedektifimiz var Anaconda. Petro Gaming kim oğlum? Bu sevgili Petro Gaming. Bakalım bu kimmiş? Petro Gaming. Bu arada harbiden harbiden bir YouTuber'mış.
Bakacağız kimin taşağı daha büyükmüş.
Arkadaşlar buradaki olaycığımız çok önemli. Direkt bu uzay gemisinin, bu uzay üssünün direkt en üstünü almamız lazım. Kutulara atlayacak, bam güm bam güm vuracak. Kutuları almaya başka adamları da atıyor. O an yapacak. Alacağız bıçağımızı elimize. Bam bam bam. Anladın mı? Anladın?
En üstte mi abi?
Ben ne anlatıyorum?
Salak mısınız oğlum?
Şura şura. Nerede o kutu? Kutu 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 kutu.
Sağda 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 üstte ama. A, üstte. Bak burada.
Nerede?
Atlayan var bayağı.
Abi aşağı in abi, aşağı in abi.
Aşağı in Allah Allah adam. Ee burada ne yapacağız?
Lan. Abi.
Tam buradan şöyle geleceğim.
Abi ne yapıyorsun?
Ben burada tutunacağım. Lan tutamadım. Hayır. Dur bekle. Bana biri sıkıyordu. Bekle. Aşağıda çözeriz bu olayı. Gel. Gel gel gel. Yukarıya asansörle çıkılıyor mu onu söyleyin bana. Çıkılıyor.
Arka var var abi.
Bekle.
Abi bana silah yok mu?
Oğlum nasıl ölüyorsunuz lan?
Helal lan abi.
Abicim. Sen bir git bakayım buraya. Aptal. Yukarı birisi yok. Bu birisinin önünde birisi vardı.
E ben sana nasıl çıkacağım?
Merdiven var. Ben git bak. Oğlum burada fena olay dönmüş. Ha yukarıdan aşağı mı atlamış bu? Okey. Önüne var. Bu adama shotgun'ı vurduğum gibi öldü bu arada.
Aa biri şey aldı.
Aynen kanks. Aynen kanks. Aynen. Biri gelmesin benim arkama. Toplayın burayı, ben burada herkesi vuracağım şimdi.
Abi neredesiniz abi, ben korkuyorum.
Bu bir. Tamam. O gidecek, o gidecek, o gidecek. Arkadaşı ölüyor. Git arkadaş, arkadaşa git. Arkadaşa git. Git arkadaşına. Ee.
Abi solundan vurdu beni. Bomba attım oraya.
Seni vurdu lan. Tam illa gidecek arkadaşlar.
Tamam abi alır beni.
İlla gidecek. İlla.
Konur biri var, Konur solunda biri var.
İlla senin için mi yazmam gerekiyor bütün sözleri, her şeyi.
Geleyim mi ben de?
Tamam.
Bu kim?
Konur bekle sana smoke atacağım.
Babacığım Mafya Gaming, o gaming, bu gaming, herkesi bu bütün gamingler öldü ham. Lan burası. Adam atladı.
Allah!
Bu da gitti.
Çok iyisin abi.
Abi sen temizliyorsun biz ya sana gelemedik bile.
E hadi. Biri atlıyor.
Bomba atacağım onu abi.
Abicim şurada şurada şurada.
Gel ya.
Robotu robot açılıyor mu?
A açılırsa direkt ben alacağım onu abi, sen kal üstte.
Bu ne yapıyor?
Adam geldi bana. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Aa.
Tam o da gitti. Babacım ben daha iyi oynayamam bu arada burayı. Burada max yapabileceğim kapasitedeyim şu an. Sana
Gördüm kardeşim
Aslında.
adam geliyor.
mod bu arada.
Conjure. Conjure adam geliyor sana.
Abi sen sen buraya bak tam ben diğerini vuracağım şuradakini.
Tamam.
Sondakini.
Tamam ben de oraya bakıyorum.
Meka gelmek üzere. kırk saniye.
Şunları da açalım.
Aa. Lan.
Abi bunu vurdum abi.
Tamam.
Diğer adam burada. Arkama adam atladı.
Şurada şurada.
Ben burada atlamam lazım, düşeceğim.
Bir, bir, bu arada paraşüt ses geldi. Pa abi abi üstüne adam indi.
Tamam, seni vuranı vurdum.
Bayılmam lazım. En üstte adam var.
Alttan bana birileri aşağı geliyor. Bayağı üstte adam geliyor, ne oluyor abi?
Abi.
Bitti.
Meka'yı alacak.
Adam geldi.
Vurdum.
Peki aldırtma.
Alamaz. Ben de abi Meka direkt bineceğim ya. Kimseye vermeyeceğim.
Lan uzaktan size başka meka geliyor Conjure.
Ciddi misin sen?
Nasıl yani?
Bu kim oğlum? Uçuyor. Havada biri uçuyor.
Abi Meka'yı aldım ben.
Ben şöyle bir şey yapacağım ya.
Ananı avradı.
Lan bir adam uçtu.
Adam atladı.
Ben geldim ben.
Lan Meka'ya biniyordu.
Altta adam var, altta adam var, altta adam var mavi.
Burada abi ikinci katta.
Nerede abi?
İkinci katta bekle. Şurada bir adam var. Babacığım biz biz felaket oynuyoruz ha. Bu adam uçma şeyi çok iyiymiş ya.
Abi,
Bu nasıl bir mod ya?
abi şunu bir vurursak var ya.
Altımda adam var, onu, onu halletmem lazım benim.
Adam atladı.
Nereye?
En üstte.
Ya abi sen var ya harbi yok ettin de.
Ne oldu lan? Ne?
Abi bir şey geldi. Bir araç geldi.
Bir şey geldi, bir şey geldi. Roket atıyor, roket atıyor bana.
Aa atıyor atıyor. Roket atıyor.
Babacığım daha ne yapayım lan burada?
Biz hiçbir şey yapamadık bu arada. Harbi eline sağlık abi ya.
Babacığım halledeceğiz, halledeceğiz. Babaya güven. O roket nerede? Roket adam nerede diğeri?
Aa şurada şurada şurada. Bak bak adam orada.
Aa bir şey buldum lan.
Gördüm.
Bir body attım ona abi.
Hadi be. Me too, me too, me too, me too. Şey var altta, alttaki adama ne yaptınız?
Abi iki kişi var abi burada.
Abi be. Ananı
Senin ben.
Nerede vurdu lan?
avradını.
Senin ben. Bu ne?
Kendini kaldırabilirsin.
Aa! <laughs> Gel buraya gel.
Aa.
Gel buraya gel gel.
Oğlum nerede bu adam?
Üstte üstte. Adamın
Tam ma Abi ne oldu lan?
Oğlum nereden vuruyorsun beni?
adamın açısı çok iyi.
Ya senin kafanı öldürüyorum.
Abi mavi buraya işaretle. Bu arada Barış abi bu oyunda bug var ha, ben sana söyleyeyim.
Bir şeyler var, bir şeyler var.
Ses kasamıyorum.
Yardım lazım mı? Yardım lazım mı?
Abi lazım şu çatıya.
Abi şu an
Ya bakamam bakamam, adamlar beni tekliyor.
Ben sana nasıl geleceğim peki?
Aç çok kötü. Gelme, ben aşağı atlarım.
Abi
Tamam abi.
ya şu mekaya binip mekaya binip uçsam mı ya?
Meka binip gidebiliriz.
Dur çaktırma çaktırma bekle. Adam bana rush atıyor.
burada adam var.
Neden? Ne bu özgüven?
Vurursun ki o seni baygın sanıyor. Mavi niye havalanıyorsun? Mavi dur dur.
Oğlum çıkacağım buradan.
Gör şunu nerede?
Ya.
Mavi yukarıda info ver.
Abi bekle dur, daha yeni çıktım. Göremiyorum ki abi.
Abi anlamıyorum ya.
Abi bomba attım yerde. Bomba attım yerde çocuk.
Aha tam altta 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 altta.
Atamam ki buradan bombayı.
Bak burada.
Bekle.
Baydım. Baydım onu abi.
Bir adam daha var.
Bir diğeri de burada.
Çok iyisin.
Tamam bomba atacağım ona, bekle.
Bir tane daha solda var ama. Aa sağımdaki şurada.
Hadi o adam bayıl artık. Evet o adamı.
Kendine kal kaldır.
Burada yok abi, aşağı indi aşağı indi abi.
Aha düştü düştü.
Baba öldü ya.
Ne oluyor oğlum? Niye burada böyle bir fight dönüyor ya?
Herkes herkes bu arada çatıya oynadı ha sen.
Ver bana onu. Sıkabiliyor muyum?
Dur çıktım. Lan ne oluyor?
Tamam sen ayrı takıl.
Ben bir şey yap. Lan.
Sür abi sür, sen de sür.
Ben sıkabiliyorum size.
Lan ben de indim.
Sür sür. Adam indi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi adam geldi.
Aa burada burada.
Aa izleyebiliyorum bu arada ha.
<laughs>
Ee? Ee? Sonra ne oldu? Anlat anlat kardeş anlat. İnmeyiz mi zannettin?
Araba geldi.
Baba herkes gelebilir bu arada. Lan Conjure nasıl geri canlandı?
Abi ben Şşş, hakkım var ya bir tane.
Abi ne motor mu geldi?
Bir adam daha var, bir adam daha var.
Abi burada burada.
Dünyanın en garip oyunu dönüyor şu an. Ben anlamadım <laughs> nasıl bir oyun.
Abi diğer meka gelecek bu arada. Onlar havalandı yazdı.
Aldım bir. Arabic fuck you mu? Tövbe estağfurullah.
Lan Conjure.
Lan mole atıyor biri.
Lan!
Rahatta kal, rahatta kal, rahatta kal.
Ölüyorum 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 ölüyorum. Lan ölüyorum dur dur aptal.
Conjure aldım seni aldım.
Sen nasıl ya, tek başıma oynuyorum yemin ediyorum.
<laughs> Oyun oyunu.
Bu iyi ya.
Oğlum bu kendimi böyle sürekli kaldırma olayı çok sıkıntılı bir olay bu arada.
Abi bu şey ne? Bu ne?
Abi bak gerizekalıya bak ya. Abi yaptı hareketi bak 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 bak.
Aa çok iyi lan bu.
Yapma yapma, bırak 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 adamı bırak. Çık koyayım bir türlü buradan, neymiş bu?
Ben niye seni alamadım ha?
Yapma be! Adam var bak. Lan oğlum sizin ya bunlar ettiniz oyunu bunlar. Lan bırak beni bırak.
Abi dropları açmadık ortadaki bak.
Harbi biz dropları açmadık.
Abi çok iyi lan bu.
Herkesi vurmaktan yemin ediyorum şu dropları açmadık ya, ben başka bir şey demeyeceğim. M G var lan.
Ama ama abi biz mesela mod şey dedik ama mod iyiymiş bu arada ha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet evet mod oynanıyor bu arada ya. Mod sarıyor yani, böyle sürekli bir fight dönmesi çok hoş bir olay. İyi oldu yani. Ben buna binebiliyor muyum? E sen ona bindin. E bu da bir, bu piç kim?
Ona da binebiliyoruz galiba ya.
Bana Barış abi en üstte adam var. En üstte. Burada.
Nerede?
En üstte abi. İki oldu. İki adam.
üç oldu.
Birini baydım abi havada.
Lan bir şey oluyor burada.
Vurdum havada.
Abi git git vurabiliyorum.
Nasıl zıplayacağım ben oraya?
İki baydım abi, son bir kaldı.
Şuradan bir çıkabilir miyim Allah'ın belaları? Çıkmıyor mu?
Oğlum biz buradan nasıl dışarı çıkacağız? Deniz.
Bilmiyorum.
Lan bu robotu niye bırakıyorsunuz manyaklar? Bin bu robota, bin bu robota. Önümüzdekine bin.
Abi bir saniye geleyim.
Lan Deniz gel birleşek salak gel.
Oğlum gelin gelin. Gelin buna gelin. Diğer mekayla fightlayalım.
Yok kolay geliyoruz lan.
Gel gel. Bak abi yaptıkları harekete bak.
Ben çıkamıyorum kanks.
Sizin kafanızı öldürür kafanızı.
Zaman lazım. Aç.
Aa çocuğu gördüm galiba sağda.
En üstte en üstte bak.
Çıkmıyor.
E bu.
Aa helikoptere bindi.
Aa gel lan helikoptere bindi.
Adam gidiyor, helikoptere binip gidiyor. Vurabilir, vurabiliriz onu. Vuramayız.
Vuramıyoruz abi.
Abi oraya şey atsana. Oraya şey atsana.
Lan helikopter işlemiyor.
Vuramıyoruz, vuramıyoruz.
İşlemiyor işlemiyor.
Hay anana, adam önümüzden kaçtı gitti ya.
Mermi işlemiyor abi.
Sür. Bek gelin ya, gel gel gel. Ya bu zıplama niye bir hep zıplayabiliyorduk? Niye böyle yaptılar? Bunun içindeyken mermi yemek çok sıkıntı. Çok vuruyor çünkü direkt bununla.
Abi şimdi ben bir şey soracağım sana.
Hah.
Bir durur musun? Ben bunu öğrenmek istiyorum lütfen.
Neyi?
Göstermem lazım işte.
Hayır. Biz şimdi bununla bir gittik Toki'yi bir baskın attık mı? Bak.
Aa iki kişi var abi sağda.
Nerede?
Ben oyundan düştüm.
İki kişi koşuyorlar koşuyorlar.
Var lan ne iyiydi ki.
Bize bakıyorlar mı? Baktılarsa sıkıntı.
Lan sıkabiliyor musun bunu?
Bakmıyorlar abi.
Abi ezersen galiba tek atar ya.
Yumruk atıyorum lan.
Lan yumruk atıyorsun.
Lan. What? Lan koyarım ha. Oh.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
<laughs> Çok iyi, adam vurdu diye gösteriyor. Adam yumruk ata ata dövdük lan. Nasıl yani? Bu arada harbi alttadır büyük ihtimalle.
Lan ses var. Bu ses ne bu?
Bak bak kaya koydum ya abi. Elime bak kaya var ya elimde.
Adam iniyor.
Aa.
yedi bir body. Orada adam var bu arada. Acele gel.
Bindi bindi abi gel.
Kayada duruyor, kayada duruyor.
Bak.
Aşağı doğru mu iniyor?
Aa ne yapıyorsun oğlum?
Abi, abi ona bir şaplak atsana.
Lan bot lan bu.
Vur, vur am.
Yo, bu değil, bu değil, bu değil.
Abi yandı.
Vur lan. Ha bu mek diğer mek diğer mekayla fightlamak için bu.
Meka patlayacak burada.
Aa, ileride araç var, motor var.
Aa evet.
Ben nerede bu mekayı tamir edebilirim? Şuradan değil mi?
Şeyde abi şu şu yerlerde.
Hmm.
Bagi burada burada.
Mekaya mı gidelim, Tokyo'ya mı gidelim? Seçin.
Yani Toki daha yakın.
Solda da buggy var. Solda da ileride buggy var.
Solda da var abi. Kovalasana abi onu.
Babacım dur.
Aa yanımıza geldi.
Lan.
Nereye kaçan? Gel buraya. Aa.
Teker, tekerini alsan sonra.
Yandı yandı bu.
Tekeri almanız yeterli.
Hop
Tamam.
Aldım tekerini.
tamam gitti.
Bırak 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 bırak.
Nereye kaçıyorsun nereye? Zıplamadım üstüne. Güm.
Selamun aleyküm.
Eve girdi. <laughs>
Mole attı bir tane.
Oh. Bota bak beni öldürdü.
Oğlum bu bot çok iyi yapıyordur ha.
Aşağı atladı.
Nerede lan bu adam?
Can basacağım bekle, can basacağım bekle. Bir botu vursana da. Hadi dikkat dikkat Deniz. Deniz yaptık bu hareketi.
Abi yapalım gel.
Bende yok ki şey.
Aa. Tutsana oğlum.
<laughs> Lan ne yapıyoruz? Allah sizin belanızı vermesin ya.
Oğlum ben ne attım?
Oğlum bazen tutuyor bazen tutmuyor.
O orada bir ufak tefek bug oluyor. Adamın loot da iyiymiş.
Oyun bunu düzelt.
Kompu alanı vururum. Bak kompu da almış. Açılıyı da almış lan.
Bir de.
Lan!
Reisler bir kit var mı?
Lan ne oldu?
Topla şeyi atın.
Abi bu bendeki bendeki şey ne?
Lan.
Bak bu. Attım şuraya. Bak.
Abi komp yok bende de kit lazım.
Bu
Bu
Attım kit.
adam sarıyor.
canlandırma kartı.
O adamları kaldırıyorsun onunla. Gel gel gidelim. Binin dostum. Acaba o demeyecek ki o yerde tamir ediliyor mu yoksa illa o şeyde mi tamir ediyoruz? Montaj üstünde.
Yani bence montaj üstü olabilir abi.
Allah'ım robot dayan lan. Diğer robotta bir robot fight yapsak ya diğerleri de robotta olsa.
Benzin de mi fulleniyor abi tamir edince?
Evet.
Oğlum çok iyi lan.
Bu ne mesela? Burada bir emoji var. Kilidini açmak için üçüncü zorlu görevi tamamla diyor. Ne o?
Oha.
Bak geliyor, bak geliyor. Lan nereye geliyorsun? Lan. Al lastiği.
Aldım tekeri aldım.
Diğer lastiği de alabilir misin? Tamam yeter.
Nereye kaçıyorsun?
Nereye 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 nereye?
Anlat bakayım.
Patlamak üzere ha.
<laughs>
An.
Lan!
Abi fırlat fırlat.
<laughs>
Abi bize sıkıyorlar.
Düştü düştü.
Aa lan salak.
Alan alan. Tamam. Çok iyi.
Arkada adam var abi.
Barış abi, Barış abi ne yapalım biliyor musun? Biri fişek atsın, gidip birinin fişeğini çalalım.
Ne yapalım? Aha ileride fişek var atmışlar.
Tamam hadi Allah aşkına gidip onu çalalım ya.
Yumruğu cebe alınca daha hızlı koşuyormuş gibi hissediyorum ya.
<laughs>
Flare gun, flare gun'cını mı çalalım diyorsun yani?
Öyle öyle. Evet evet abi.
Evet.
Aşırı aşırı iyi olur. İkonik bir an olur vallahi.
Ama yetişir mi oraya kadar?
Koş. Taşbin koş. Baba şöyle bir olay var. Harbi mekayı alan adamdan kaçman gerekiyor ya. Sıkıntı. Sıkıntı. Aracın içini vurabiliyorlar. Bu roket atabiliyor. Ve çok hızlı gidiyor bu arada. seksen kilometre bayağı iyi.
Abi buradan bir zıplasana abi zıplasana.
Aa bir fişek daha attılar abi önümüzde.
Dipte Dafri'ye kaçak attılar güzel.
Abi bunları mı bekleyelim ya?
Adamları görürsen alanına roket at ya.
Baksana.
Kafalarına.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden öyle yapsak ya. Ben şu üçüncü kilidi anlamadım. Nasıl üçüncü kilidi açma göreviniz?
Aa.
Bu ne acaba? Nereye attılar Freegancı?
Abi sen adam vururken abi sen adam vururken U M P ile bilmem kaç düşman öldür yazıyordu.
Abi burada önümüzde.
Görev yazıyordu.
Barış abi gördün mü bak. Solda.
Abicim. İdare edin.
Ne yapıyorsun reis?
<laughs> Evde saklanıyorlar.
Selamun aleyküm.
Nerede ki bu çocuk şimdi?
Bilgisayardayken. <laughs> Şunu tutun.
Ananı.
Aa iki kişi. İki kişi dikkat edin.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Tek değil.
Lan. Lan ne oluyor?
Tek değil ha.
Arabayı çeken manyak kim? Lan!
Benim abi benim.
Lan çekme beni. Öleceğim. Dikkatli D B S var. Ölmeyin.
Lan. Lan ya.
Ölmeyin, vurun onu.
Aa iki iki.
Lan mekaya bindi.
Ciddi misin sen? Patlatma mekayı.
Salak meka patlayacak. Ananı ölüyorum.
Gir içeriye, gir içeriye gir. Harbi adam mekayı çaldı gidiyor mu?
Evet gidiyor. <laughs>
Onu patlatam o zaman.
Aa roket atacak abi bize.
Aa indirdim onu.
Ya.
Ay konjur akım konjur akım konjur akım.
Hay ananızı ya. Ya niye mekamı çalıyorlar? Vallahi mekamı çalıyorlar oğlum. Nerede?
Tamam Deniz.
Nerede bay seni?
Abi karşı evlerde ufak evde ha.
Abi şurada şurada şurada.
Kulübe tarafı galiba.
Ulan mekayı alıp adam nasıl gidebiliyor? Alo.
Aa ne oluyor lan, üstümüze bir şey geldi.
Bir şey oluyor.
Ne oluyor oğlum?
What?
Attım.
Oo, meka geçiyor. Meka nereye gidiyor lan?
Abi meka değil bu.
O ne?
Abi vurduğumuz adam nerede?
Araç gidiyor oraya, araç gidiyor oraya. Beni sal, beni sal.
Abi Barış abi Abi
Allah aşkına sal beni. Nerede duruyor bu?
Abi o silonun altında.
Babacığım. Ne yapıyorsun?
Abi kitle kitle adam.
Abi şu M dördü bir altı yapsaydın ya.
Aa gidiyor baba. Lan.
Adam var lan burada. Ananı.
Nerede?
Abi D B S'li burada. Sen Allah kahretsin seni. Evde abi su evin içinde. Lan nereden geldi bu?
Oğlum nasıl D B S sordu sana? D B S nasıl gelebildi ya?
Bu adam mekayı alıp kaçmadı mı ya?
Uçalım, uçalım.
Kaçmadı.
Görev yerine intikal edin, tamam. Alt katta.
Lan beni de vurdu ya. Yapma be.
Aynen kanks, aynen kanks, banks. Yaptığın şeyi aynen. Herkesi vurdun aynen. Ben kötüyüm aynen. Nefret ediyorum böyle pusup pusup hareket edenlerden. E biz bunları kaldıramayacağız mı şimdi? Neyse ben A M R'yi çekeyim de kanks sıkıntı olmasın.
A V M var bu arada abi.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bizim Meka'yı <laughs> Allah Allah.
Bonjour çaldırdı abi.
Mekamızı çaldı.
Abi hayır ben değil.
Mekamızı çaldılar. Böyle bir açıklama.
Abi ben şeyi öğrenemedim ya. Hani ufak elle taşıyorsun ya abi, kaya koyuyorsun önüne cover
Bonjour sen ne yap?
Evet.
için. Onu ben koyunca parçalanıyor kayam.
Basılı tutman lazım galiba.
Bir onu gösterirsen çok mutlu olacağım. İçimde kalacak.
Nasıl göstereyim? Adam mek... Ha şeyden normalden yapayım. Tamam yapayım. Bende yok bu arada.
Euzu billah.
E ben bunu aldım abi çağırdım.
Bende yok bu arada.
Benim lootumda var reisim. Benim lootumda var.
Nerede o, şu mu?
Ha, onu bir yapsana bana. Kaya ben koyamadım kaya.
Kardeşim şöyle bir olay var. Mesela alıyorsunuz tamam mı bunu bunu? Tak aldım mesela.
Tamam. Koy, bak böyle oluyor abi.
Tamam hemen onu onu da çözeyim.
Ya abi abi normal kayadan alacaksın galiba.
Aa.
Ne alakası var be, yok.
Alamıyorsun ondan.
Oğlum se- Barış şu an kaya almıyor ki, toprak alıyor bir nevi. Normal kaya alsa olmaz o dedim.
Hadi gidelim.
E tamam sen de arabayı kavra ya.
Arabayı cover yapabiliriz.
Aa.
Aa bak abi.
Gel gel.
Aa.
Aa diyor bu da şaşırıyor ya.
Attım lan.
Çıldırırsın.
Nereye attın lan araba?
Nereye attın ama?
Oha, sen mi binsen arabaya?
<laughs> Onu nasıl yaptın?
Bin arabaya, arabaya bin. Bin arabaya. Ohohoho!
Oğlum çok iyi. Reis arabanın canı azalıyor mu? Baksana.
Ya azalmadı.
Bir de bir de indiği gibi indiği gibi gidiyor. Piçe bak sen. Allah aşkına. Bekle.
O ne lan?
Aa üstüne çık. Lan.
Aa dur alayım abi.
Ne yapıyorsun?
Bir duvar lazım oğlum. Abi ağacın dibine geç.
Yok şöyle binelim. Dur dur. Ha, doğru.
Yapma yapma.
Alamıyoruz alamıyoruz. Abi bu baklıydı bu arada.
Hatta abi o betadayken uçuyordun.
Abi zıpla, zıplayıp alsana.
Abi zıpla, evet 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 evet.
Olmuyor olmuyor.
Zıpla.
Dur ben deneyeyim. Lan oldu.
Aldı lan.
Aldı da geri götürüyor. Bekle dedim bir daha.
Barış abi ben atayım mı?
At bakayım beni, bekle.
Sen, sen üstündeyken atsana abi aynen.
Abi tam üstüne çık ama.
<laughs>
Arabayı bir...
Ben sana bir şey söyleyeyim, vuruşu atarım. Allah aşkına beni at. Beni at. Vuruş atacağım. Beni at. En iyi vuruşlar. Bekle beni. Böyle yukarıya at yukarıya.
Havada ölüyor.
Abi kastı mı hiç?
At yukarıya.
Attım abi. <laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Tamam bu arabayı böyle at, atıyorsun da bir arada bir uçuyoruz.
Abi ne yapacağım biliyor musun? Vuruşu atacaksın, arabanın yan koltuğuna geçip gideceksin öyle geri.
Gel gel bir daha at beni. Şuraya şuraya şuraya. Allah. Lan Mek orada işte.
Var mı abi orada M K?
Ölüyordum. Arabayı düzgün atman lazım. Lan yukarı atsana biraz daha manyak.
Ya sen...
Kanka sen
E ne oldu?
Senin kafanı.
Nerede lan bu?
beni o arabaya atman lazım. Bekle ben tutacağım, halledeceğim, bekle.
Adam geldi abi. Adam geldi abi. Barış abi. <laughs>
Ne yapıyorsun mal? Lan niye bayıldın mal?
<laughs>
Tut şunu bekle.
<laughs> Adamı fırlattı adamı.
Adam adamı adam fırlattık düşürdük ya. Bu arabayı anca böyle düzeltiriz.
E adam kit bastı abi.
<laughs> Oğlum bunu.
Bir Allah aşkına bir beni de atsana bundan. Dur dur bekle.
<laughs>
Oha
Çok
Hayır abi aşağı in.
oğlum.
iyi oğlum.
Aşağı in. Senin yapacağın işi.
Oğlum çok eğlenceli lan. Bir sürü şey.
Ya.
Orada meka vardı, gidip onu alalım.
At bir at. A böyle atılabilirmişiz biz. At bakayım ileri. Sen kaldır, at yukarıya.
İleriye nereye abi?
Barış
Abi kalkmıyor.
Kanka sen mi bin?
abinin Barış abinin adamı attığı gibi.
Sen mi bin? Bin sen. Senin kafanı.
Abi.
Oğlum nerede bu adamlar?
Vurduk he.
Birleşebiliyor muyuz?
Yok abi bunlar
Bir, bir, ay ikisi de
Yok, ikisi de alt.
ayak ya.
alt bunlar.
Sen de ona bin.
Aha.
Aa sağ üst tepedeler.
Aa.
Gel bana, gel bana, gel bana.
Oğlum bu iyiymiş.
Oğlum bunlar dörtlü mü kalmış?
Abi iyiyim ben iyiyim.
Evet evet dört kaldılar.
Abi atla.
Oğlum nerede bu adam?
Ne oldu? Koyayım. Gel buraya gel.
Çok iyisin abi.
Çok iyi be.
Eee
Ya
Ananı.
tuttum kendimi.
gel kaldırır mı kendini? Adamsın, adamsın, adamsın.
Evet.
Ben de kendimi kaldırıyorum.
Allah ya bak.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Deniz sakin oyna, Deniz sakin oyna.
Aa oynuyor abi.
Tamam çok güzel, Deniz sakin ol, sakin ol.
Haydi abi.
Vallahi alırız maçı. Adam düşerek böyle.
Alanı niye oraya at?
Alan geliyor, gelmek zorundalar.
Geldi adam.
Abi biri sol üst drop tarafında ya galiba.
Ağaç kenarında.
Oğlum nereden bildin?
Ha açtı. O ne lan öndeki?
Vurdun onu. O dropmuş lan.
Dropmuş oğlum o.
Abi sağın üstüne çıkabilirsin.
Can bas.
Yok ya. Oğlum bu nasıl bir yer?
Ay yedi.
Vurdum, body vurdum. Body vurdum ona.
Yedi lan.
Geleceğim sana.
Oynadılar abi bana.
Body vurdum bir tanesi. Bir tanesi body vurdum. Dayan.
Abi onun üstüne çıksana sağdakinin.
Dayan, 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 dayan. Geldim ben de, geldim oğlum. Destek geldi.
Yatıyor biri orada. Hemen önünde yatıyor.
Abi hızlı gelmen lazım önümde. Diğer adam nerede?
Gördüm. Bilmiyorum. Çok iyisin. Dayan. Can bas.
Kendini kaldıramıyordun değil mi abi?
Adam adam şurada. Adam şurada. Yok yok. Adam bana bakıyor. Hem bir şekilde o robot uçara binip hemen uçarak gelebilir yanıma, daha riskli.
Ayakta.
Siz at bana. Anca öyle.
Alamazsın öyle, alamazsın, çok uzak.
Abi yok. Adam kendini kaldırmış lan.
Can bas. Can bas. Rahat oyna. Rahat oyna oğlum. Ben sana doğru gelmeye çalışacağım o zaman.
Bandajım var abi.
Söyleseydin keşke.
Abi gelebilirsin aslında.
Ya öldü.
Keşke söyleseydin, kit sana getirtirim. Adamı adam almaya gidiyor. Adam almaya gidiyor. Onu vurman lazım. Tak tak.
Deniz finişte, Deniz finişte.
Yapma be Deniz.
Ya nasıl? Oğlum bir maç ya.
Güzeldi. Güzeldi, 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 güzeldi. Ya adamı kaldırdık. Adam tekrardan kalktı. Tekrardan ona kaldırdı falan. Herkes birbirine kaldırdı hocam. Garip, enteresan bir maçtı bu arada. Fark ettiniz mi?
Vallahi alışmamız bence zor olacak abi buna.
otuz, otuz dört kill almışız bu arada.
dört kill almışız.
Güzel ya.
Gayet güzel. Ya güzel bir oyundu arkadaşlar. Bence modun ilk maçı on numara beş yıldızlı. Son adamı da aldırdık ama dediğim gibi ya biz çok adam sayısı olarak azdık. Pozisyonlar iyiydi. Bir de adamlarda da kendini kaldırma olaycığı var. Ben orada bombayı çekmek yerine belki direkt silah alıp da vurabilirdim. Ben yerde zannediyorum çünkü düşürmüştü ya. Ben onu yerde zannettim. Yatıyor zannetmedim ben. Yerde zannediyorum. Meğersem kendisini kaldırmış. Öyle bir durum olmuş. Güzel maçtı. on numara beş yıldızı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer video hoşuna gitse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Akşam saat on dokuz sıfır sıfırda S iki G Esports kanalında YouTube'da canlı yayında olacağım. Biliyorsunuz ki S iki G'nin P M C L maçları başlıyor. Ee, Avrupa'dayız ve önemli bir e, lig, bir aylık bir lig olacak. Orada bizim için destekleriniz fazlasıyla önemli. Kesinlikle gelip bizi desteklemeyi unutmayın diyorum. Ekrana videolardan da hangisini izlemek istersen o videocukları kayıp onları da izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.